Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ı tanrılaştırmak. Mesela Nasraniler, Hristiyanlar Hazreti İsa'yı çok seviyorlar. Ama öyle bir şekilde seviyorlar ki ona ilah diyorlar. Bu sevgi doğru mu? Kur'an-ı Kerim böyle bir şey onaylar mı ya Ayşe?
Tabii ki doğru değil. Yani Muhammed Aleyhisselam'ı da İsa Aleyhisselam'ı da Allah'ın tüm elçilerini de severiz ama onları sevdiğimizde ölçülü bir şekilde sevmemiz gerekir. Onları ilahlaştırmaktan uzak durmak zorundayız. Yani Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisidir. Biz onu seviyoruz. Ve bu nedenle biz onun getirdiği Kur'an'dan dolayı Muhammed Aleyhisselam'ı seviyoruz. Onu sevmek başka, onu ilahlaştırmak başkadır. Bugünkü maalesef Müslümanların çoğu Muhammed Aleyhisselam'a sanki ikinci bir ilahmış gibi ona bakıyorlar. Bu çok büyük bir yanlıştır. Hristiyanların yaptıklarından çok farklı değil bu. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'da birçok ayette ben sizin gibi bir beşerim, bana indirilen şeye göre hareket ediyorum diyor. Eğer beni seviyorsanız benim getirdiğim Kur'an'a tabi olun. Nasıl ben Kur'an'a göre hareket ediyorsam siz de Kur'an'a göre hareket edin ki Allah da sizi sevsin. Maalesef bugün Müslümanlar asıl olarak Kur'an-ı Kerim'i bıraktılar. Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği mesajı bıraktılar ve onun kişiliğini ilahlaştırmaya, kutsallaştırmaya çalışmışlar. Bu nedenle bakıyorsunuz bugün Müslümanlarla Hristiyanlar arasındaki sanki bir yarışma var. Onlar İsa Aleyhisselam'ı daha çok ilahlaştırdılar. Bizimki Müslümanlar Muhammed Aleyhisselam'ı da aynı mertebeye sokmak istiyorlar. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdın. Halbuki Muhammed Aleyhisselam bugün böyle bir söz duysa ilk ona karşı o çıkacak ve şiddetle bunu kınayacak. Böyle bir şey asla kabul edilmez. Allah ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulü olmakla birlikte Allah'ın kuludur. İsa Aleyhisselam Allah'ın Resulü olmakla birlikte o bir Allah'ın kuludur. Tüm Allah'ın Resulleri bizim gibi beşerdir, insandır. Nasıl yiyoruz, nasıl içiyoruz, nasıl sokaklarda geziyoruz, pazarlara gidiyoruz. Onlar da aynı şey yapıyorlardı. Onların meslekleri de vardır. Onlar da çalışıp para kazanıyorlardı. Bu nedenle biz kişilere değil, bize gelen mesajlara önem vermek zorundayız. Daha önce, ondan sonraki tabii ki Muhammed Aleyhisselam veya Allah'ın diğer elçileri, Resulleri, Nebileri tabii ki son derece kıymetli insanlardır.
Kesinlikle Hişam, ben de aynen böyle düşünüyorum. Yani müminle müşrik arasındaki fark şu. Yani mümin Allah rızası için sever. Fakat müşrik Allah'ı sever gibi sever.
Çok güzel bir şey.
Yani mümini mümin yapan Allah rızası için sevmesi bu şu sınırları barındırıyor. Yani biz bir insanı severken ölçülü severiz. Ne kadar sevgiyi hak ediyor. Mesela ya Hişam, sen de çok iyi biliyorsun ki anne anne gibi sevilir. Kız çocuk kız çocuk gibi sevilir. Abla abla gibi sevilir. Zevce zevce gibi sevilir. Bunların hepsi sevilir. Ama hiçbirisinin sevgisi aynı değildir. Hepsinin yeri farklı farklıdır. Biz bazı insanları severiz. Mesela Resulullah'ı çok severiz. Diğer Allah'ın elçilerini severiz. Resulullah'la beraber mücadele edenleri severiz. Sahabe-i kiramı severiz. Havarileri de severiz. Bunlar da Hazreti İsa'nın sahabesi. Başka bir şey değil. Diğer müminleri de severiz. Ama bu kategori kategoridir. Fakat alemlere Rabbi olan Allah o bambaşkadır. Bütün sevgilerin üzerindedir. Hatırlarsan bir ayet-i kerimede Allah şöyle buyuruyor. Sana kıyametin vaktini soruyorlar. Hani yes'elûneke anis-sâate eyyâne mursâhâ. Benzeri ayetler de var. Naziyat suresinde falan. Allah Zülcelal buyuruyor ki sen kimsin onu sana soruyorlar. Yani burada Allah'ın dikkat çekmek istediği şeyi görüyorsun değil mi? Net olarak mesaj şu Hişam. Muhammed kim oluyor da ona soruyorsun? O ne bilebilir ki? Yani şunu karıştırmamak lazım. Allah'ın elçileri çok şerefli insanlardır. Çok değerlidirler. Ama Tanrı ya da yarı Tanrı olamaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz bunu söylersek Allah bizi yakar.
Kesinlikle.
Yani bunu karıştırmamak lazım.
Ve Araf suresinin bir ayetini okumak istiyorum. 180 Bu 188. ayeti şöyle diyor. Kul de ki ey Resulüm, ey Muhammed de ki la emliku li nefsi nef'an ve la darra. Ben kendim için ne fayda ne zarar verebilirim. İlla maşallah. Allah'ın dilediği başka, Allah'ın tercih ettiği başkadır. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Ben gaybı bilseydim bana çok daha hayırlı şeyler olurdu. وَمَا مَسَّنِيَ السُّوء. Zarar bana hiç dokunmazdı. İn ana illa nezirun ve beşir li kavmin yu'minun. Ben iman eden bir topluluk, bir kavim, bir cemaat için sadece ve sadece uyarıcı ve müjdeleyici bir insan. Yani Muhammed Aleyhisselam bizim gibi bir insandır, bir beşerdir. Allah onu teklif etmiş, onu nebi yapmış, ona mesaj vermiş. Muhammed Aleyhisselam o mesaja göre hareket etmiş. Biz de Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan gitmek zorundayız. Bu nedenle biz Muhammed Aleyhisselam'ın tabi olduğu Kur'an'a tabi olmak zorundayız. Aynı şekilde Kur'an'a göre hareket etmek zorundayız. Eğer Muhammed Aleyhisselam'ı seviyorsak gerçekten bu şekilde hareket edelim.
Gerçekten işte bu önemli. Mesela Saf suresinde Allahu Teala buyuruyor ki niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Şimdi bunu al bu ayeti Ankebut suresinin 3. ayetini birleştir. Hani diyor ya iman ettik. Bizi bırak. Allahu Teala buyuruyor ki hayır. İmanın gerekleri olacak, şartları olacak. Bana güveniyorsan benim istediğim gibi yaşayacaksın. Dolayısıyla dilin ne söylüyorsa, neyi savunuyorsan onu pratikte yaşayacaksın. Hayatına aktaracaksın. İşte Resulullah bunu yapmış. Eğer bir kimse de Allah'ın elçisi Resul-i Ekrem'e inandığını söylüyorsa o zaman biz Resulullah'ın sevdiğini, Kur'an'a iman ettiğini nasıl anlarız? Onun gibi yaşarsa. Ben müminim ama faiz hayatın gerçeği. Ben müminim, demek ki mümin değilsin.
Demek mümin değilsin.
Ben müminim, kısas istemiyorum.
Demek mümin değilsin.
Demek ki mümin değilsin. Yani bugün Hişam dikkat edersen topluma en lazım olan hükümleri istemiyorlar. En fazla lazım olan şeyler.
Ya maalesef onların amacı Kur'an'ı hayatımızdan dışarıya çıkarmak. Yani Kur'an'ın etkisi hayatımızdan tamamen kaldırmaktır.
Ve ne yazık ki bunu din adına yapılıyor bugün bazı ilahiyatçılar tarafından.
Evet, evet. İşte mesela diyor ki bu kıssa, bunun Kur'an'da ne işi var diyor. Bu mantık almıyor, akıl almıyor diyor. Bunu çıkartalım buradan diyor. Değiştirelim bunu diyor.
Bir başkası da diyor ya bu kelimenin böyle bir Allah'ın kitabında olabilir mi? Demek bu Allah'ın sözü değilmiş. Bu Muhammed'in Aleyhisselam'ın söylediği şeylermiş, bilmem neymiş. Ya madem sen bu kitaba Allah'ın sözüne olarak inanmıyorsan, buna güvenmiyorsan, niye olarak ilahiyatçı çalışıyorsun?
Evet. Neden Müslümansın? Neden ilahiyattasın?
Neden müminim diyorsun?
Diyorlar mı?
Öyle iddia ediyorlar ama ayetteki söylendiği gibi iman ettik demekle imtihan edilmeden mi bırakılacaksınız? Yani imtihanda maalesef insanların çoğu başarısız oluyor. Çünkü Bedeviler Muhammed Aleyhisselam'a geldiler, inandık, iman ettik dediler. Allah onlara Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki sen onlara de siz henüz iman etmiş değilsiniz, iman kalbinize henüz girmedi, siz sadece teslim olduk diye. Çünkü iman çok farklı bir şeydir. Dediğimiz gibi iman demek Allah'a güvenmek demektir. İman demek Allah'ın emirlerine göre hareket etmeye çalışmak demektir. İman demek Allah ne diyorsa odur demektir. Yok Allah bunu diyor ama bu çağda olmaz. Böyle bir iman yok. Allah bunu diyor ama bugün biz farklı daha iyi bir kanun bulabiliriz. Böyle bir şey olamaz. Yani sen Allah'tan daha iyi bir hüküm veremezsin. Sen sadece Allah'ın indirdiği hükümlere hareket etmekle mükellefsin. Men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Kesin olarak iman etmiş bir kavim, bir topluluk Allah'tan daha iyi hüküm koyan kim olabilir diye bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Bugünkü maalesef insanların çoğu ya biz bugün farklı şeyler yapabiliriz, farklı kanunlar koyabiliriz. Kur'an'ın dediği şeyler geride kalmış. Bunlar eski zaman için geçerli olabilir, bugün geçerli değil diyorlar ve bu şekilde Kur'an'dan hem onlar uzak kalıyorlar hem insanları da uzak tutmaya çalışıyorlar. Bu ne büyük bir günahtır, bu ne büyük bir vebal, ne büyük bir vebaldir.